Diyorlar ki ya belediye başkanları bu işin neresinde? Her yerinde ya. Bu yapıların, bu konutların altyapıları Büyükşehir Belediyesi tarafından sağlanıyor. Kanalizasyonu, içme suyu, arıtması, ya bunlar bile başlı başına bu konutların bedeli. Dolayısıyla yani büyükşehir bu işin tam ortasında, ilçe bu işin tam yanında, ortasında. Bizler ne yapıyoruz? Büyükşehir Belediyesi ile uyumlu bir şekilde bunların imarla ilgili problemlerini hızlı bir şekilde çözüp bunları hayata geçiriyoruz. Evet, rezervin kamunun yararına, dar gelirinin yararına bir proje olduğu ortaya çıktı. Yoksa merkezde o ağır hasar almış dükkanları bir takım tüccarlar el altından toplayıp bugün emekli olmuş, orada bir evi olan, bir dükkanı olan gariban ortada yok gibi kalacaktı. Çok şükür yüzde yirmi fazla gelirimiz var. Ama tabii iştiraklerimizin durumu böyle değil. Şirketlerimizin durumu böyle değil. Yani her şey güllük gülistanlık değil. Onlara da inşallah iki bin yirmi altı yılında orada da mali disiplini, kontrolü sağlayarak burada nasıl sağlamışsak orada da o başarıyı inşallah ilerleyen zamanlarda göstereceğiz. Biz bu sene şampiyon olamasaydık Efsane Malatyaspor amatörden de gidiyordu. Ee, mütevazi bir bütçeyle, sağlam, şeffaf bir yönetimle hemen başarı geldi. Demek ki bunun anahtarı bu. Şeffaf bir yönetim. Bugün de inşallah takımımızın yanındayız. Şeffaflık devam ettiği sürece yöneticilerin şeffaflığı, bizler verdiğimiz sözlerin arkasındayız. Malatya'nın şerefini de yere düşürmeyiz.